Evet gençler merhaba. Hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Analig serimizle devam ediyoruz. Geçtiğimiz karşılaşmaları hatırlayacaksınız. Bir önceki bölümümüzü izlediyseniz. İki mücadelede de gol yememiştik. Bir tanesi lig kupasıydı. Diğeri ise lig mücadelesiydi ve iki mücadeleyi de galibiyetle kapatmanın sevincini yaşamıştık. Sizlerden yine like'larınızı bekliyorum eğer beğeniyorsanız bölümlerimizi ve abone olarak da kanalımızı izleyebilirseniz çok memnun kalırız efendim. Evet, geçelim bölümümüze. Karşılaşmalar bakalım neler gösterecek. Saint Gallen'le Avrupa Ligi'nde oynayacağız ve grubumuzda ikide iki ile başladığımızı söyleyelim. Fenerbahçe'yi de yenmiştik biliyorsunuz İstanbul deplasmanında. Şöyle kadromuza güzelce bir bakalım. Talisca'mız yine bu mücadelede oynayacak tabii ki de. Urzi, ah keşke oynayabilseydin. Tam da karşılaşmasıydı. Kaybetsek de bir şey olmazdı. İsmail Sarr sol tarafta. Renato Sanches yerine oynasın. Defansif orta saha şeklinde. Kovacic'i biraz ileri alalım. Talisca'yı da biraz ileri alalım. Bu şekilde oynayalım. Milivojevic'i de yine ikinci yarı alabiliriz. Geçtiğimiz karşılaşmada bayağı iyi bir futbol oynamıştı. Vinicius Junior'ımız, yani ne diyeyim, e, diyecek bir şey yok. Geçtiğimiz bölümün başlığı biraz yıkan şeklindeydi. E, kusura bakmayın ama gerçekten hamama gitmesi lazım. Yani bu kadar da olmaz. beş tane gol pozisyonuna giriyorsunuz ve e, bu beş tanesinin üç tanesi şaka gibiydi gerçekten. iki tanesi neyse ama e, gerçekten bir tanesi şaka gibiydi. Bu mücadelede de ben formda değilim diyor ve bize e, bir mesaj gönderiyor ama kiralıksın. yirmi sekiz milyon euroyu sana verdik. Çöpe mi gitti? Gerçekten bilmiyorum. Cutrone transferi de öyle çok iyi olmamıştı. E, Lodi yerine de yine Van Aanholt'u oynatalım. Çünkü Van Aanholt da geçtiğimiz mücadelede oldukça iyiydi. Evet, bu şekilde başlayalım karşılaşmaya. Saint Gallen için de çok önemli bir mücadele, kesinlikle kazanmaları gerekiyor ama Londra'da oynayacaklar. İşleri çok zor. Farka gitmeye çalışacağım açıkçası. Yine hücum oynayacağım. Saint Gallen'den korkumuz yok, çekincemiz yok. İsviçre temsilcisini evimizde yenmeye çalışacağız. Yine oranlara baktığımızda da bayağı bir favori olduğumuzu söyleyelim kesinlikle. Hani bir yirmi beş falan açılmıştır bu maç için. Ama bunun adı futbol. Hiçbir zaman hiçbir şey belli olmaz diyoruz. Gece maçı tabii ki de Avrupa Ligi'nde oynandığından dolayı mücadele başlıyor Londra'da. Crystal Palace karşılaşmaya başladı. Pas, hiç beklenmedik kadar iyi pas. İsmail Sarr sol ayak. Şut kaleci. Henüz dakika üç. Bekledi Van Aanholt'u. Aanholt iyi top. İsmail Sarr. İyi top. Çok iyi top. Talisca kaldırır mısın? Nefis kaldır. Kafasına çarptı. Kanyum Wilson. Çıkarmıyoruz gerçekten. İleride kaldık bayağı bir. Saint Gallen kazanması gerekiyor bu maçı. Gruptaki durumunu iyiye getirmek için. Fenerbahçe'nin de durumu iyi çünkü. Ceza sahası tehlike vardı. Son anda araya girdik. İsmail Sarr, Talisca güzel. Tekrar Talisca, topuk pası, ah geçmedi. Genelde İsviçreli oyunculardan kurulu bir kadroya sahip Saint Gallen. Şimdi İsmail Sarr topu kazandı. Orta alandan hızlı çıkma düşüncesi. Gidiyor içeriye doğru kat etti. Offside yok, iyi pas. bire iki var mı? Var. Önüne güzel top ama savunmadan sıyrılamıyor. Kayyum Wilson.
Kalecide kaldı top. Şimdi İsmail Eser. İsmail Eser yine buldu büyük boşluk. İsmail Eser demarke pozisyonunda, İsmail Eser sürdü. Yok offside. İyi top. Ceza sahasına bırakır mısın? Aşağı doğru, ah. Niye öyle bir pas geldi? İsmail Eser orta alana kadar da geldi. Şimdi Talisca. Tekrar Talisca. Hazard geçmedi Talisca. Geriye döndü iyi. Nakamba. Kovacic. Hazard bana gönderdi. Offside'da mısın? Değil. Dalot. Diego Dalot keser misin? Kesti. Arka direğe kimse yok. Costanzo orta alan. Dakika otuz bir. Sengale'nin istediği gibi gidiyor mücadele. Biz biraz daha ofansif oynamak durumundayız. Bu arada gördü. Yok offside. Kayyum Wilson. Nefis top. Karşı karşıya. Kayyum Wilson direkten döndü. Tamamlarsa tamamladı, gol. Top ağlara gidiyor. Harika bir top yalnız savunmanın arkasına. Çok iyi kaldırdık. Zaten savunmayı biraz e, önde kurduklarını da e, karşılaşmanın başından itibaren görebiliyorduk ama Hazard bunları sezon başından itibaren çok yaptı. Belki altı yedi kere bu şekilde başarılı pas sahibi olduğunu söyleyelim ve golcümüz sahnede Kayyum Wilson gollerine Avrupa'da da devam ediyor. İşte bakın offside'den kaçmak için geriye doğru da kaçıyor. Efsanemiz Aslan Batshuayi'den sonra gerçekten bu sezon beklentileri karşılayan, özellikle santrafor mevkinde beklentileri karşılayan bir isim. Kayyum Wilson'ın golüyle Londra'da bir sıfır öne geçiyoruz ve Sengalen tekrardan mücadeleye başlıyor. Ceza sahasına doğru gönderdi Sengalenliler. Oldukça da uzun oyunculara sahip olduklarını söyleyelim. Arnold geçildi. Arnold karşılaması lazım. Arnold. Aman fiziğini çok iyi kullandı orada. İsviçreli korner. Tehlikeli gelemediler ama top seken top kornere çıktı şimdi. Tehlike var kalemizde, hemen karışık alan savunmasını yapalım. Yakın kullandılar. Ceza sahası tehlike var. Faul mü ne oldu anlamadım. Costanzo. Faul. Yine kritik bölgede faul. Hacı buraları çok severdi eskiden. Bir kafa direkten döndü. Vur dışarıya. Aman nasıl bir kafa vuruşu o. Direkt kırıldı resmen. Kayyum Wilson. Ters tarafa baktık. Evet, boşluğu gördü İsmail Eser. Oraya doğru gönderdi. Nefis top. Tekrar önüne atar mısın? Tek topla çok güzel gönderdi. Şimdi Nakamba. Hiç beklenmeyen bir isim kaleciyle karşı karşıya kaldı. Nakamba, orada bir şeyler olur mu? Nakamba çıkamadılar. Hazard. Hazard. Pas. Hoca faul. Vermedi. Vermedi. İnanılmaz kritik bir pozisyon. iki sıfır olsa çok önemli şeyler olabilirdi mücadelede. Şimdi Nakamba tekrar. Kayyum Wilson. İsmail Eser gördü inceyi. Attı. Kayyum. Kayyum Wilson. Nefis bir müdahale var orada. Sengalenliler ilk yarının sonucu geliyor. bir sıfır Kayyum Wilson'ın atmış olduğu gol ve sürekli olarak Crystal Palace akınlarını izledik. Onların da tehlikeli olan bir duran topu var. İsviçre temsilcisi Sengalen mücadeleye başlıyor.
Rahat olabilmemiz için. Bu arada uzak mesafeden bir şut Guaita. Kovacic, sakin oynuyoruz. Bu dakikalarda solda büyük boşluk. İsmail Asar, Anholt pasını verdi. Tekrar gider misin? Anholt tekrar gitti. Ceza sahasında baktı, kimse yok. Basmak durumunda kaldı ve geriye döneceğiz mecburen, kimse yok. Derken çok büyük hata. Çok büyük hata. Sengalenler topu kazandı. Oyun kurmaya çalışıyorlar şimdi. Males denen oyuncularına gönderdiler. O da gayet e, fizikli bir oyuncu. Aman döndürmeyin. Oo, iyi paslar. Sengalen neler yapıyor? Ama Dalot ters kademede. Ters kademede yine uzun bir topla avlayabiliriz İsmail Asar. Ters tarafı gördü şimdi Kovacic. İleride offside durumunda olduğunu düşündü arkadaşların. Kovacic ileriye oynar mısın? Oynadı. Hazard. Hazard'dan kontrol. Tekrar Kovacic geldi, gördük onu. Kovacic keser misin? Kesecek. Kesti, olmadı. Hazard'ın önünde kaldı şans anı. Şimdi ceza sahası dışına doğru çıkarttık. Anholt kazandı. Kimse yok yine yardımına gelen Nakamba. Geriye doğru geldi. Talisca şimdi. Baktı şöyle bir Kovacic. İyi top. Tekrar Kovacic'e gelir mi? Geldi. Kovacic, İsmail Asar. O da arkadaşına döndü Nakamba. En dışarıda Talisca var. Aldı, baktı. Şut dışarıya. İyi oyun oynadık. Burada iyi oyun oynadık. İyi oyun kurduk. Talisca'nın topu üstten out'a gidiyor, olsun. Denemeye devam. Evet, takımı biraz daha ileri çıkardım. Bir tık daha ileri çıkarıyoruz takımımızı. Hazard. Sağ çapraz kaleci. Son anda Hazard bir anda karşı karşıya kaldı. İkinci golü bir türlü bulamadık. Şimdi korner. Tehlikeli olduğumuz konulardan bir tanesi. Bu sefer tren yaparak orta alana göndereceğiz. Bakalım dönecek mi top? Talisca. Kaleci iyi geldi bu sefer. İyi top. Aman. Faul bekliyoruz. Vermediler. Sengalen de bu dakikalarda dirençli kalmaya çalışıyor. Bir türlü o istediğimiz oyuncu değişikliklerini yapamadık. Geçti. Klas top. Sol ayağıyla son anda Talisca'ya bir müdahale var orada. Tam yerinde müdahale. Aman üçe bir, ikiye bir. Guaita da geldi. Vazgeçtik, şimdi kaleye geçtik. Guaita gelir misin? Guaita yapma. Yapma. Tek kale oynadığımız maç Sengalen. Londra'da yetmiş üçüncü dakikada kontra ataktan golü buluyor. Gerçekten e, ikinci için, ikinciyi bulabilmek için takımı çok fazla ileri çıkarttım ama yapacak bir şey yok gerçekten. Bunun adı futbol. Sürpriz mi gelecek yoksa? Yoksa buna izin vermeyecek miyiz? Orta alana belki bir ofansif oyuncu daha atabiliriz Nakamba'yı çıkararak. Dalot. Dalot kaleye doğru dışarıya. Orta şut karışımı arka direkten top ağlarda gibi gördüm ben ama çok tehlikeli gitti top. Güzel. Aman at onu artık. Atamadı. Şimdi pas aman soldan geldiğini gördüm. Bu arada kime verdi faul anlamadım. Hazard'a mı verdi, onlara mı verdi?
Anlamak çok zor. Ceza sahası uzaklaştıramadık. Yine büyük hata. Bu hatalardan sıkıldık. İyi çıktık şimdi. Bu dakikalarda Sarr. İyi top. Oradan yine güzel top. Harika toplar. Nefis toplar. Neler yapıyoruz? İsmail Sarr attı bir. Ah, boş kaleye geçmedi top. Dakika seksen sekiz. Nefis geldik. Belki de sezonun en güzel gollerinden bir tanesi olacaktı. Yine kazanır mıyız? Anholt sok ayağını. Soktu. Kazandık. Offside yok. İyi pas olmadı. Geçti. Kimde kaldı? Ne oluyor? Sengalen iyiden iyiye kapanmaya başladı. E, mücadele bir bir bitiyor. Bizim kaybettiğimiz bir şey yok. Rahat oynadığımız bir mücadeleydi ama kazanmamız gerekiyordu. Sürpriz olduğunu söyleyelim. Tabii şimdi lig mücadelesi daha önemli bizim için. Şöyle bir gruptaki duruma bakalım. Bu arada Antwerp'le Fenerbahçe'de berabere kalıyor grubumuzda ve Crystal Palace yedi puanla liderlikte kalıyor. Rahat bir şekilde yine devam ediyoruz. Hatta grup lideri olma yolunda da iyi bir şekilde gittiğimizi söyleyelim. Leeds United'la oynayacağız. Onlar da West Bromwich Albion gibi bu sezon katılmışlardı Premier Lig'e. E, gelen üç takımdan bir tanesiydi. Yine bir derbi diye sayılıyor tabii ama aynı şehrin takımları değil. Güçlü olduklarından dolayı her şey derbi zaten. E, P E S'te biliyorsunuz böyle enteresan enteresan şeyler var. Yükle diyelim bakalım, takımın durumuna bir bakalım. Leeds United karşısında kimler? Evet, Callum Wilson beni resmen oynat, hat-trick yapacağım diyor. Ve Anholt tabii ki de yine beni oynat diyen oyunculardan bir tanesi. Malang Sarr da yine son karşılaşmada güzel oynamıştı. Merih yerine alalım. Merih dinlensin. Ve evet, Vinicius Junior oyna bakalım. Peki oyna. Zaten sezon sonuna kadar seninle nasıl geçecekse Cutrone'yi de yine hamle oyuncusu olarak değerlendireceğiz. İsmail Sarr kalsın. Vinicius Junior'ın yerine alabiliriz daha sonradan sol tarafa. Şöyle formalara bakalım. Evet, beyaz formayla mücadele verecek Leeds United. Mücadele başlıyor bakalım. Sezon karşılaşmalarından yine en önemli mücadelelerden bir tanesi Leeds United mücadelesi nasıl sonuçlanacak, kesin kazanmamız gerekiyor. Ee, en son karşılaşmayı kazandıktan sonra bunu da kazanırsak geçtiğimiz karşılaşmanın önemi artmış olacak. O yüzden çok önemli. Bakalım neler bekleyecek bizleri. Gündüz mücadelesi Premier Lig'de sosyal yaşantıyı etkilemeyen bir gün yine gece millet dışarı çıksın diye federasyonun yapmış olduğu gündüz maçlarından bir tanesi maç başladı. Londra'da yine önemli bir mücadele oynuyor Crystal Palace. Sol tarafta şimdi sol taraf Vinicius Junior. Vinicius Junior'ın pası Sanchez. Dalot. Talisca şimdi. Talisca çok kritik yerde kaptırdı. Şimdi geride pas yapıyor. Biraz daha ileride bastık. Orta sahamız boş kaldı. Sol taraf Roberts. Ters tarafa inanılmaz bir top. Tam Premier Lig topu bunlar. Çok seviyoruz. Jordan Ayew. Geçmedi şimdi Vinicius Junior. Vinicius Junior sever misin bunları? Gidiyor Vinicius Junior. Ver bakalım şöyle. Callum Wilson. Callum Wilson önünü açtılar. Callum Wilson deneyecek. Callum Wilson!
Of. Yani doğrudan ağlara gitti sandım. Kayyum Wilson nefis bir şut. Kendini belli etti henüz daha onuncu dakikada. Junior, Vinicius Junior, Vinicius Junior buldu açıyı. Plasele'de olmadı. Yine yerlerde sürünüyor Vinicius Junior. Yerlerde sürünüyor yine. Aman döndürmeyin orada Ayew'i. Döndürmeyin Ayew'i orada. Ayew'i döndürmeyin. Guaita geldi. Tek yumruk. Kafayla uzaklaştırdık. McCarthy tehlikeli var. Leeds United tehlikeli geldi ama alamadı Kovacic. Şimdi Dalot'la oynadı. Hazard. Tekrar Hazard. Faul bekliyoruz. Verdi. İtalyan. Mesafe şimdi iyi pas. Talisca sol ayak plasesi gol! Harika bir gol hem de. Göstere göstere plaseyi sol tarafa bırakıyor. Talisca gollerine devam ediyor. İngiltere Londra yıkılıyor. Crystal Palace'ın atmış olduğu bu golle işte bakın. Vinicius Junior. Anholt burada pası veriyor. İki kişinin üstünden geçti top ama işte Talisca bakarak görerek bir penaltı vari vuruş. Talisca'dan kaleci de çaresiz. Gerçekten çok klas vuruyor ve Talisca'yı bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Kiralık dönemi bittikten sonra da sanki bir penaltı vuruşu gibi Talisca'nın golüyle bir sıfır öndeyiz. Tekrar Vinicius Junior'a iyi pas, servis güzel. İyi top. Kayyum Wilson aslında dönüp vurabilirdik. Orada pas biraz ekstra oldu. İnanılmaz bir top kaybı. Ceza sahasına Talisca biraz acele etti. Offside de var. Kale vuruşunu kullandı Casilla. Grot. Şimdi Sanchez. İyi top Talisca ne yapacak? Ah, orada ince bir çalım düşündük ama tehlike yaratabilir. Şöyle yine karışık yapalım alanı. Ceza sahasına geldi. Bir kafa kaleci Guaita. Yumuşak geldi Allah'tan, yoksa hızlı çıkarsak büyük tehlike. Talisca iyi top. Hazard. Vinicius Junior. Vinicius Junior yine giremiyor içeriye. Torgan Hazard bıraktı. Dalot. Dalot ceza sahasına bir kafam olmadı. Atak devam edecek mi Vinicius Junior? Skor olarak gerideler. Aman Pablo Hernandez, o da çok tehlikeli bir oyuncu. Roberts çok iyi kazandı. Şimdi hızlı çıkar mıyız? Kovacic. Torgan Hazard. Torgan Hazard ceza sahasına. Kafa gelir mi? Ah. Yine kazandık Diogo Dalot. Yukarıda boşluk var. Talisca attı. Offside yok. Yok bence. Tekrar. Ah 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 ah. Vinicius Junior devam ediyor. Hala rakibi vurmaya devam ediyor. Bir kez daha yukarıya attı. Şimdi Ayew en aşağıda boş arkadaşı. Attırmayın. Çok güzel savunma. Aman araya gir. Oo, kalenin dibinden topu ağlara gönderdiler. Dakika kırk altı. Çok fazla da gelmediler ama işte savunmayı yapmak gerçekten çok zor. Bu tarz paslara karşı altı pastan neredeyse kalenin önünden bir bir yapıyor Leeds United. Aman diyelim. Yegane hakimi Londra temsilcisi Crystal Palace. İkinci yarıya Leeds United başlıyor.
Duruma göre ofansif oynatmaya devam edeceğiz. Faul verdi hakem. Evet, Leeds United ikinci yarıya iyi başladı. Kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Top beş dakikadır Leeds United'da neredeyse. Çok fazla topla buluşamadık. Orada bire iki yaparlar mı? Harika bir gol. Harika bir gol. Hak ettik. Soldakini tutalım derken hak ettik. Döndü vurdu. Direkt çerçeveyi gördü vurdu ve göremiyorum diyor. Haklısın ama çevirmeye çalışacağız. Leeds United ikinci golü buluyor. Londra yıkılıyor. Sessizliğe bakın. Sessizliğe bakın. Aldı bakın. Döndü vurdu. Guaita ne yapsın? Tekrardan başladık mücadeleye. Kötü oldu bu ama moralleri bozmamak lazım. Talisca takım olarak geri de çekilmediler henüz. Talisca, Dalot, Talisca. Talisca döndü. Talisca, Talisca direkten döndü. Offside yok. O, yok offside. Kayyum Wilson. Hat-trick yaparım demişti. Olacak mı yoksa elli yedinci dakika topu alın abicim. Niye seviniyorsunuz? Zico topu alın diyor bakın. Offside yok. Golcü gene ol- olması gereken yerde golcümüz. İşte Talisca, Torgan Hazard. Dalot çok iyi pas. Talisca harika şut bu arada. Top çok iyi düştü. Kayyum Wilson her zamanki gibi olması gereken yerde topu al. iki iki oldu. Neler yaptığını bu mücadelede de görebiliyoruz. Kilidi açan, her konuda her işi yapmaya çalışan oyuncu Talisca. Hazard. Dalot geldi şimdi. Dalot. Baktı ceza sahasına. Nefis orta, öndeki koşmadı. Yine enteresan Sako. Hadi Sako, ne varsa sende var. Talisca gider misin? Gördüm. Talisca alır mısın? Niye aldın öyle? Erken şut çektik ama tekrar Talisca'ya doğru. Talisca geçmedi. Ara topu. Karambol. Eyvah. Araya atmasın. Attı. Yok offside. Offside yok. Kırmızı kart gelebilir. Kastı orada çünkü. Şu anda webcam'le de çekim yaptığımdan dolayı böyle ikinci maçların sonuna doğru bazen kasmalar olabiliyor. Programla alakalı onların hepsini düzeltmeye çalışacağız. Sanchez'e sarı kart çıktı. Pablo Hernandez golü bulursa ki yüzde doksan bulacak. Buradan çıkarma ihtimalimiz yok ama baraja da çarpan top Guaita'da kaldı. İyi top şimdi Anholt. Ondan da iyi top. Kayyum Wilson. Yok offside. Yok offside. Offside yok bakayım. Yok. yetmiş bir Torgan Hazard. Harika geldik. Offside yok çizgi üzerinde. Torgan Hazard içeriye atılan ara topu da değil. Normal pas attık içeriye ve kontrol dönüş vuruş köşeye harika. Spatula ayaklarını kullanıyor Torgan Hazard işte. Anholt'un nefis pası. Kayyum Wilson yine Talisca ve Torgan Hazard harikasın. Geri dönüş gerçekleşiyor ama tutmamız lazım. Gaza gelmemek lazım. İşte Talisca sağ ayağıyla çok net bir pas. Dönüş, Cruyff dönüşü top ağlara giriyor alt köşeden. üç iki öne geçiyoruz Londra'da. Kayyum Wilson ve Talisca'nın ilerideki kreatiflikleri, onun yanına da Torgan Hazard eklendiğinde gerçekten iyi bir performans izliyoruz hücumda ama savunmada aynı şeyleri söyleyemeyiz. Şimdi aldı. Tekrar önüne atıldı Talisca'nın. Talisca gidiyor şimdi. Sevdiği toplar. Talisca düzeltir misin?
Talisca hala mücadele ediyor. Faul verdi hakem. Anholt. Vinicius Junior atar mısın hemen, attı. İyi top ceza sahası. Harika pas kaleci. İkinci pozisyon olur mu? Dalot sağ ayağı çekti. Yapma. Dakika seksen iki. Taca doğru çıkarken sağ ayağını tutuyor. Dalot alkışlar eşliğinde çıkıyor. Leeds United maçında iyi bir performans gösterdiğini söyleyelim. Thorgan Hazard. Ceza sahası bomboş, bomboş. Çok büyük uyudular. Hat-trick geliyor. Hat-trick gerçekleşiyor. dört iki yine eve götürüyor topu Kayyum Wilson ve Crystal Palace tarihine geçen oyunculardan oluyor. İki kez Batshuayi hat-trick yapamamıştı. Hatırlayacaksınız geçen sezon sadece bir maçta hat-trick'i vardı ve toplam gol olarak da yirmi bir gol kaydetmiştik. Sanırım şu an ilk sezonda, yani ilk yarısı, ilk devrede Kayyum Wilson'ın en az on ya da on bir golü var. Hatırlamıyorum ama bakacağız hep beraber. Sezon sonunda Batshuayi'nin rekorunu da kırabilir geçtiğimiz sezonki. Harika bir gol gerçekten. Uyudular resmen. Harika bir top attı. Harika bir top attı. Faul mü? Evet. Daha iyi gönderilir ama Talisca ile şöyle ters bir top gönderelim. Evet, arka direk diyelim. Geliyorlar şu anda bizimkiler, vatandaşlar. Arka direğe doğru gönderilen top. Talisca gönderdi. Vurun. Ters vuruş. Yanlış yer. Guaita. Dakika doksan artı beş artık. Bana gönderdi Sanchez. Anholt. Gel diyor. Nefis hareket. Kendi kendine yaptı, tacı attı. Bitir dedik hakeme ama bitirmedi. Derken mücadele sona eriyor. dört iki. iki birden geri gelerek kazanıyoruz. Yine güzel bir bölüm oldu. Avrupa Ligi mücadelesini biraz rehavetten kazanamadık ama lig mücadelesini kazanmayı başarıyoruz. Yine bir sonraki bölümde tekrardan görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.